Uzun bir aradan sonra Atasehir Anneleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni sezonumuzda çok değerli bir konukla başlıyorum bugün. Hem kendisi de meslektaşım <laughs> Bahar Boylu ile beraberiz bugün. Hoş geldin Bahar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Takip ediyoruz çalışmalarınızı yakından.
Teşekkürler. Sağ olun.
Zaten grubumuzda da varsınız. Sizi de bazı böyle önerdiğim ve memnun kaldığım arkadaşlardan da sonra tanıştık.
Evet. Sağ olun.
E, gayet de güzel gidiyor görüntü olarak. Her şey yolunda muhtemelen.
Hı hı. Evet, evet, güzel gidiyor. Tabii şu dönemlerde toplumsal olarak da ihtiyacımız var. Ee, insan insana desteğe, dayanışmaya çok ihtiyacımız var. Hayat şartları zorlu.
Evet.
Ee, ve bu zorlu şartlarda e, ailelerin kendi içindeki dayanışmasını, sevgisini, şefkatini, yönünü doğru tayin edebilmesini destekleyen bir kanalız, kanadız biz aslında psikologlar olarak.
Evet.
E, bu noktada da pek çok farklı yaş grubundan e, çocuklar, gençler, yetişkinlerle psikolojik destek hizmetlerini vermeye devam ediyoruz.
Evet, çok da iyi yapıyorsunuz. Ben bugüne şöyle bir konu getirdim. Şu anda da çok gündemimde olan <laughs> L G S sınavı ile ilgili Bahar Hanım'dan ne gibi bilgiler alabiliriz bir anne olarak?
Evet, doğru. Evet.
Nasıl destekler almak gerekir? Şimdi ben olayın içine böyle bodoslama girdim bu sene tabii ki.
Tamam. Evet.
Ve gerçekten hiçbir şey bilmiyormuşum. Yani dışarıdan izlemek çok farklı ve kolaymış.
Hmm. Hmm.
Şimdi çok fazla bölünen insan şeyi var, bakış açısı var burada. İşte bir tanesi hani sınavdır, ne olursa olur sonucuna katlanabiliriz.
Evet.
E, kimisi boş verin ya hani gelecek o kadar değil bir şekilde okuturum çocuğumu diyen bir grup. Bir grup da hani benim gibi düşünen işte evet tabii ki sonucu her türlü kabulüz ama çaba sonuna kadar yapılmalı. Çünkü hayatta zaten bunun gibi birçok sınav, sonunda sınav olan, sonunda hedef gerektiren durumlar yaşayacağız.
Hı hı.
Yani çocuğa bu davranışı evet on üç yaşında bilmiyorum erkendir, geçtir bu da yine tartışılır.
Aha.
Ee, ama bir şekilde o yolun da olduğunu öğretmek gerekiyormuş.
Evet. Evet.
Ben de o C şık, C seçeneği olduğum için de biraz e, kendisine hani ben biliyorum ki sonunda ne olursa olsun her türlü kabulüm ama o yolda denemesi gerekiyor inancındayım.
Evet.
Sizin bu konudaki görüşünüzü merak ediyorum.
E, hayatın her aşamasında yürünen yollar var, yolculuklar var, geçilmesi gereken zor köprüler var, mücadele edilmesi gereken şeyler var ve sonunda da e, kazanımlar ya da sonuçlar var yaşanılması gereken. Aslında L G S de bir sıralama sınavı olduğu için, hani bir huninin içerisinde pek çok kişinin düştüğü ve küçücük damıta damıta bazı yerlere bazı kişilerin kazandım diyerek girdiği bir sıralama sınavı olduğu için doğal olarak işin içerisinde rakipler var.
Evet. Evet.
Ee, soruların katsayıları gibi kontrol edemediğimiz şeyler var.
Evet.
Ee, aynı zamanda o sıralamaları da kontrol edemiyoruz. Ee, Ve gelen sorulara o esnada hazır bulunuşluğumuzu tam randımanlı gösterip de çok iyi yanıt verip veremeyeceğimizi de kontrol edemiyoruz. Çünkü çok anlık performans da söz konusu L G S'de.
Evet, kaygı giriyor işin içine orada.
Çok yoğun bir kaygı giriyor.
Hı hı.
Çünkü hani bir enstrümanınız var, beyniniz, vücudunuz, sinir sisteminiz ve duygularınız ve bir de o beyninizin içerisindeki bütün bilgi birikiminiz, hafızanız ve problem çözme becerileriniz vesaire. Şimdi bu enstrümanı geliştirmeye çalışıyorsunuz aslında bir sene boyunca ve hazırlandığınız bir şarkı var.
Hı.
O şarkıya en güzel şekilde, en doğru notalarla doğru zamanda basmayı prova ediyorsunuz.
Hı hı.
Çünkü sahne alacaksınız ve bu sahnenin sonunda da belki daha büyük tekliflerle dolu yeni kapılar açılacak.
Evet.
Tam bir geçiş köprüsü. Baktığınız nokta tabii ki hani sizin hayat görüşünüzle birlikte, e, deneyimlerinizle birlikte, çocuğunuz için olmasını istediğiniz e, anlayış ve anlamla birlikte önemli. Hani siz böyle bakıyorsunuz ama başka bir insan daha korku ve kaygıyla bakıyor, anne babalar.
Tabii. Evet.
Mesela diyor ki ülkenin içinde bulunduğu bir durum var. Benim de maddi kaynaklarım ve onun için yapabileceklerim sınırlı.
Hı.
Doğal olarak ben onu bu sene en iyi performansla demir atabileceği, onu götürecek bir tekneye, bir kayıya koymalıyım ki bu çocuğun geleceğinde bir umut olsun, yeni kapılar açabilsin kendisine.
Hı.
Ama aslında korku ve kaygı çalıştırdığımız zaman şunu da göz ardı ediyoruz. Bu korku ve kaygıyla almış olduğumuz kararlar hep bizi sıkıştıran ve zorlayan kararlar oluyor. Ve bu sefer de çocuğumuza gereğinden fazla yüklendiğimiz davranışlar, korku ve kaygıyı çok fazla ona aksettirdiğimiz anlar yaşatıyoruz. Ben aslında sadece mutlu olsun ve çalışsın, çalışmayı öğrensin istiyorum desek bile daha önceki yıllardan beri ders çalışmaya, sınavlara verdiğimiz anlamlar, davranışlar çocuğun zaten zihninde.
Alışmamış. Hı hı.
O yüzden bize gelen gençler diyorlar ki öyle diyor ama aslında öyle değil, hissediyorum.
Tabii biliyor aslında. Anne ya da işte ebeveyn kim bakıyorsa hani çocuğa bak bakım veren kişinin e, duygularına çocuk zaten tercüman yani içinde biliyor bunun davranışlarını o gözlemlemiş.
Evet. Evet. Bir de insan insana ilişkilerde Tülin Hanım siz de çok iyi görüyorsunuzdur. İnsanlar sezgileriyle hissederler karşıdakinin e, görüneni ve görünenin arkasındakini.
Evet, evet.
O yüzden L G S senesinde anne baba olarak şu çok önemli. Ben bu sınava nasıl bakmayı tercih ediyorumu netleştirmek lazım.
Hmm.
Korku kaygıyla mı bakacağım? Çocuğumu çok fazla zorlayacak mıyım? Onu da korkutacak mıyım? Endişelendirecek miyim? Bunun onu çalışmaya teşvik edeceğine mi inanarak bunu yapacağım? Yoksa bu bir köprü, hayat yollarından bir tanesi. Bunun sonunda aldığı şey hayatının başı sonu değil. Onun yeni köprüleri, yeni yolları olacak. Sadece bu süreçte kendini en iyi şekilde değerlendirebileceği noktalarda çalışmayı öğrensin, ciddiye alsın, emek versin, yatırım yapsın.
Evet.
Ama sonucunda X lise demeyelim.
Hani X puan demeyelim. Her ay kendini bilgi ve beceri anlamında ne kadar arttırabiliyorsuna bakalım.
Geliştirebildin mi?
Evet, yani küçük hedefler haftalık, günlük, e, orta vadede hedefler aylık ve birkaç ay içerisinde ben nereye geleceğim?
Ama bir tane büyük hedef koyduğunda çocuğun gerçekten o yöne bakışı bir gelişmeye başlıyor. Yani biz şimdi deneyimlediğimiz için söylüyorum.
Evet.
Başlangıçta bir hedef yoktu kafasında.
Evet.
Şimdi koyduğu bir hedef var. O orasıyla ilgili videolar izliyor. İşte oraya gidenlerin videolarını ya da araştırmasını yapıyor. Onlar ne yapmış, not almaya başladı. İşte dün mesela dopaminle ilgili bir video bulmuş. Dopamin seviyesini nasıl dengeleyebiliriz gibi. Yani kendi kendine çocuk aslında hedefi koyduğunda arzu ettiği için e, bir adımda bulunuyor.
Aa, ne güzel. Evet. Evet.
Fakat tabii şu da dezavantaj olabilir. Oldu da orası olmadı.
Olmadı.
Ona da işte ebeveyn orada destek olmalı. Yani evet hedefleyelim, olabilir ama olmayabilir.
Evet. Evet.
Olmazsa da bu, bu alternatifleri kullanabiliriz.
Tabii.
Aslında biz kaygılarımızı, yani bizim işte kaç yaşındaysa kişi o döneme kadar yaşamış olduğu kaygı ve durumlarının penceresinden kendisi baktığı için o korkuyu, kaygıyı yaşıyor.
Evet. Tabii.
Karşısındaki çocuktan da bunu, hani işte ülkenin hali çok kötü, şöyle olacak, aman iyi davran. Çocuk daha bilmiyor ki ülkenin hali. Sadece konuşmalardan bir şeyler oluşturmaya çalışıyor kafasında.
Ha.
Yani orada çok, çok güzel söylediniz. Hani ebeveynin kaygısı geçiyor çocuğa.
Geçiyor. E, bir de şu da var. Hani hedef koymak, büyük hedef güzel. Fakat o büyük hedefleri herkes koyuyor.
Hı, tabii.
Yani şu an Türkiye'de metropollerde yaşayan ya da hani ortalama yerlerde yaşayan insanlar diyorlar ki en tepe noktasındaki liseler şunlardır. Bunlar hayata şu kapıları açıyorlar. Çocuğum sen de orayı hedefle. Şimdi bu sınav maalesef varlık ve yokluk sınavı çocuklar için. Yani mükemmelliyetçiliği çok fazla besleyen bir yerden bakıyoruz biz bu sınava.
Evet. Evet.
E, ve bu bizim hayattaki ortalama, orta ya da yüksek aralıktaki o başarıları pas geçmemize ve kendimizi komple başarısızmış gibi görmemize sebep olabiliyor. O nedenle yüksek hedeflediğimiz yerlerin de dereceleri olmalı.
Hı, tabii birkaç hani bir tane net olmalı.
Bir bant olmalı.
Onun altında da işte bak burası da var, burası da var.
Tık tık tık.
Ya burada en çok senfonik davranacak. Ya bir şef gibi çocuğu gerçekten toparlaması gerektiğini ben hani şey değil, sadece dershaneye yolluyorum, sadece hoca tutuyorum vesaire.
Evet.
Gerçekten bir orkestra <laughs> şefi olarak orada o ekibi yönetmek gerekiyor. Maalesef bize iş düşüyor burada yani. Çok da büyük iş düşüyormuş.
Evet, evet. Şimdi tabii sistem zorlayıcı olduğu için biz de bu sistemin zorlayıcılığı içerisinde büyüyen insanlar olduğumuz için bizim de kendi geçmişimizden getirdiğimiz pek çok yara izimiz olduğu için çocuğumuzun bunu yaşamaması adına daha fazla yükleniyoruz bazı şeyleri.
Evet.
Ee, ama biz onunla birlikte bu yolculuğa çıktığımızda bu sınav kimin, bu sonuç kimin ve bunun sonunda yaşanacak duygular kime ait'i iyi ayrıştırmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yani bazen kendimize çok fazla kaptırıp onun adına çok yüklenebiliyoruz bazı duyguları.
Hmm.
Onun duygusunu çok yoğun bir şekilde hissedip panikleyebiliyoruz, telaşlanabiliyoruz. Ama bizden farklı olarak gençliğin elinde dopamin var. Gençliğin elinde eğlence var, umutlar var, unutmak var, e, umursamama kozu var.
Tabii. Bir de geçiş var, ergenliğe geçiş var, başlangıç, oradaki bir şey var, farklı bir biyolojik kimya var, beynin kimyası değişiyor, hormonal farklı bir yönetim var.
Tabii, tabii, tabii. Düşünün, çocuk kendi kimyasını nasıl yönetebileceğine dair bir şey yapmaya çalışıyor. Şimdi bazen de salmamız da gerekiyor.
Evet.
Ee, o hani yüksek hedefin bir bandı olmalı mutlaka ve bu bantlar içerisinde de gezilip görülüp en yüksek hedef kadar sahiplenebileceği diğer ara hedefleri de olmalı. Yani en yüksek hedef inceleniyorsa, asılıyorsa, bakılıyorsa diğer alt ara hedefler de incelenmeli, asılmalı, bakılmalı ve orada hayaller kurulmalı. O nedenle en yüksek olmadı, ben başarısız oldum, neyse hedeflediğim şuna gideceğim zaten. O da bir moral bozukluğu yaşatıyor. Eğer bunlar eşit ölçüde hedeflenmezse, hayallenmez.
Hmm, onu orayı da beslemek lazım yani ki anladım.
Altları ve araları da bes. Yani çok güzel bir akşam yemeği hayal ettiniz ama diyorsunuz ki en azından ara sıcaklar var, işte ordör tabağı var.
Evet, güzel.
Hani o iyi olmazsa oradan da doyarım dememiz gerekiyor.
Doyarım bir şekilde.
Bir de ikinci olarak şunu da öneriyorum. Hani lise bandı dışında liseye, herhangi bir liseye gittiğinde hayal ettiğin neler yapmayı istiyorsun? Onları nasıl besleyelim? Enstrüman mı çalmak istiyorsun? Bir spora mı gireceksin? Kulübe mi gideceksin? E, keyifli neler yaşamak istiyorsun? Bunları da beslememiz lazım. Çünkü kazanılan liseyle bitmiyor hayaller.
Tabii.
Lise hayatını hayal etmesini istememiz gerekiyor. Liseden sonra hangi üniversite ve meslekleri hayal ediyorsun ve kurguluyorsun? Hangi lise olursa olsun üniversite sınavından sonra neleri hayal ediyorsun? Şöyle perspektifi ve alanı biraz genişlettiğiniz zaman
Genişletince rahatlama geliyor. Siz böyle anlatınca bile bana bile iyi geldi.
çok büyük bir rahatlama.
<chuckles> Evet.
Çünkü diyorsun ki o dünya kadar seçenek var. Dünya kadar yol ayrımı var.
Olasılıklar dünyası zaten burası. Tabii orada onu göstermek.
Biz hepimiz zaten bu esneklikle büyümedik mi?
Evet.
<clears throat> Çünkü hani o yol kapalıysa bu yoldan gitmek zorundasın. Kazandım kazanamadıma getirmememiz gerekiyor L G S'yi.
Hmm.
Çünkü gerçekten yüzde bir, yüzde iki ya da yüzde üçlük dilime giren çocuklar dışında hepsi kazanamadım diye düşünüyor. Hatta yüzde bir, yüzde ikiler bile istediği yeri kazanamayınca kazanamadım zannediyor.
Ay, alakası yok aslında tabii.
Tabii hep algı yönetimi.
Bakış açısı çok dar. Doğru.
Bu sene anne babaların yapması gereken bence temel şey algıyı doğru yönetmek, çocuğun sınava ve kazanacağı yerlere dair anlamını doğru yönetmek, onunla sohbet etmek.
Evet.
Yani sadece çalıştın mı, test çözdün mü, kaç soru çözdün, bak çözmüyorsun, bununla sınırlı olmamalı sohbetler.
Eğer böyle olursa lise hayatında kaybedersiniz çocuğunuzla muhabbetinizi.
Ee, o da çok tehlikeli bir nokta.
Tabii. Şimdi mesela şu dönemde senin için yapabileceğim ne var sorusunu sormanız lazım.
Ben yaptıklarımı anlatmak istiyorum.
Buyurun lütfen.
<laughs> Yani estağfurullah.
Çok güzel bir örneksiniz bence bu konuda.
Ya belki yanlıştır, belki fazladır bilmiyorum. Belki de şey, e, içimden de gelen bir duygu var. Yani öğrenmeyi ve çalışmayı da sevdiğim için.
Her ailenin farklıdır formülü.
E, şimdi gerçekten desteğe ihtiyaç var. Yani o kitaplarının çünkü ne olduğunu bile bilmiyor bazen, kafası karışıyor. Ne diyor ki şu kaynağı al bana ama arkadaşı önermiş diyor işte falan. Neyse onları bir toparlamak. Günlük e, yaptığı testlerin okuldan geldikten sonra ne çözmüş, ne çözmüş kendisi farkında değil.
Hı hı.
Mesela diyor ki işte bugün yüz elli tane çözmem lazım, nasıl çözeceğim yüz elli soruyu? Sonra diyorum ki çıkar bakalım ne yapmışsın bugün. Onları bir güzel toparlıyoruz.
Hı hı.
Sayılarını yazıyoruz. Bir şek-, şekilde görsel çalışmak çocuğa çok iyi geliyor.
Doğru.
Güzelce sayılarını yazıyoruz. İşte hata yaptığı soruları bulup ayıklayıp defterine yapıştırıyorum. Ben onu ben görev aldım.
Hı hı.
Günün sonunda baktığında vay be diyor, çözmüşüm ya, ben, ben iyiymişim ya. Bir orada bir takdir ediyor kendini zaten.
Evet.
Bir de o hataları yakalayamayacağı endişesi de toparlanmış. Aa diyor, deftere yapıştırmışsın, bizim diyor işte haftalık e, etütlerimizde biz bunları kontrol ediyoruz diyor. Orada bir rahatladı. Dün benden şöyle bir şey istedi. Anne ya bu akşam ben de mi yatsın acaba? Yani artık o kadar güvenmiş ki bir destek var ya da işte evde sen varsın anne hallederiz duygusu bile çocuğu bence rahatlatıyor.
Evet. Doğru. Tabii her ailenin kendi içindeki dinamikler, ilişki yapısı, birbirine şefkat ve kollayıcılığı derecesi farklı. Mesela siz bir ekip olabiliyorsunuz birlikte.
Evet, ekip olduk biz. Hı
Ekip oldunuz. Ve onun kendini planlama, düzenleme, kendini kontrol etme ile alakalı o üst bilişsel becerilerini yetişkin olarak siz rahatlıkla halledebiliyorsunuz.
hı.
Onun üzerinden bir yük almış oldunuz. O kaygıyı almış oldunuz aslında.
Evet. Bu sene sorumluluk alma senesi olarak çocuğa çok da fazla atledilmemeli bence.
Evet.
Yani o başaramayabilir çocuk burada.
Hı. Evet.
Bekleneni karşılamayabilir.
Tabii.
Hani her şeyi biz bazen bekliyoruz ya, işte odasını toparlasın, yatağını toplasın, şunu şöyle.
Tabii. Çok basit diyoruz bunların hepsi.
Ya basit değil, basit yani.
Onun için değil.
Çoğu
Çünkü o zaten kendi öncelik sıralamasını yapmakta da zorlanır. O dediğimiz aslında bütün ergenlerden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Ve ergenliğin de son yapılan araştırmalara göre otuz iki yaşa kadar miadı olduğu da ortaya çıktı.
yirmi dörttü ya, otuz ikiye mi çıktı?
yirmi dörtten otuz ikiye fırlattık.
<laughs> Eyvah eyvah.
Doğal olarak yaşlılık yaşı da daha ileri tarihlere ertelendi. Biz hala genç kısmındayız bu arada.
E, süper.
Evet, o da ilerledi, aralık açıldı.
<laughs>
Şimdi, e, gençler ve ergenlerin hakikaten o planlama becerisi, öncelikleri doğru sıralama, karar verme becerileri, problem çözme, duyguyu yönetme gelişim aşamasında ve yapım aşamasında. Biz yetişkinler için bunlar çok basit, kolay çünkü biz o işleri bitirdik zaten.
Bitirdik tabii, deneyimlemişiz biz bunları yıllar önce.
Deneyimledik, kolay.
Kolay, motor becerisine şey otomatiğe işlenmiş bunlar.
Ama onun için çok zor. Bir de gündelik hayatında arkadaşlık ilişkilerinde yaşadığı karmaşalarla da uğraşıyor aslında arka planda.
Çok zor.
Ve arka planda kendi bedeniyle ilgili yaşadığı rahatsızlıklarla da uğraşıyor.
Evet.
Bir sivilceyle uğraşıyor bile olabilir.
Evet.
Yani o nedenle, e, eğer aile yapınız buna müsaitse, çocuğunuz sizden yardım istiyorsa, onunla ilişkiniz güzelse, bir ekip olabiliyorsanız, birlikte huzurlu, sakin çalışabiliyorsanız, iyi geliyorsanız tabii ki sizin yaptığınız gibi yapılsın.
Bu arada hani Benim zamanım tabii birazcık kısıtlanmış oluyor. Yani akşamlarım ben hani gidip dizi izleyeyim, film izleyeyimden çok ona destek olmak için yanında oturup kitabımı okuyup işte bir işlerim varsa bilgisayarda onları halledip bu arada onun işlerini kolaylaştırmak gibi bir şey tercih ettim. Biraz da benim tercihim ama ona iyi geldiğini bildiğim için de hani bu senemi de onun için feda edebilirim.
Evet. Evet.
Yani çok da sıkıntı değil, oğlum daha kendini iyi hissetsin diye düşünüyorum. Kızıma aynı özveriyle yaklaşır mıyım bilmiyorum. <laughs> Onu Haziran'da göreceğiz diyormuş.
<laughs> Yani tabii şu da var, çocuklar arasında farklılıklar var. Mesela sizin evinizdeki çocuğunuz tek başına çalışmak istiyor da olabilir.
Ha, evet. Şimdi o çocuğun ihtiyacı tabii o zaman da karışmayacaksın zaten.
Karışmayın diyebilir. Aynen.
Elinin ayağın becerisi vardır bu çocuğun.
Tabii. Tabii. Hatta mesela sizi görmeyebilir. Hani hep odasındadır.
Hmm.
Biraz bana zaman ver, biraz telefonuma izin ver, boş zamanda telefonla uğraşayım, dışarıya çıkayım, arkadaşlarımla takılayım. Ben zaten etütte, dershanede hallediyorum, evde bu kadarına gerek yok diyen bir çocuk da olabilir.
Helal olsun o çocuğa diyorum. Tebrik ediyorum bu arada.
Evet, evet. Şimdi şunu da kabul etmemiz gerekiyor. Hani her çocuk akademik değil.
Evet.
Yani otur, dinle, yaz, üç saat çalış, kendini planla, programla, ihtiyaçlarını belirle. Her çocuk değil. Yani yirmi beşte iki ya da üç tanedir. Belki bu yaşadığı, işte bu sınavda başaracağım diyerek motivasyonunu yükselten de artı iki üç tane daha ekleyelim hadi buna. yirmi beşte beş olsun. Ama geri kalan çoğunluk zaten aslında yapabileceğinin en iyisini yapmaya çalışıyor ve zor zor yapıyor bunları. O nedenle özellikle şimdi hani Aralık ayına da giriyoruz. Ee, çalışma sisteminin, çalışma düzeninin artık oturmuş olması gereken, denemelerde artık ben neyi yapamadığımı biliyorum, neyi yapabildiğimi biliyorum.
Tabii.
Hakimiyet olmuş olması gereken bir dönem.
Bir de gerçekçi olmak da lazım burada. Yani o, o avcılık, hataları bulmadaki avcılık o anlamda işe yarıyor.
Evet.
Çünkü konular ünite ünite işlendiği için hani hangi ünitede ne sıkıntı var, denemelerde onun üzerine yapıldığı için çocuğun orada onu bulması, işte orada böyle ufak ufak destek, bak burada şunu da aldım sana, istersen buradan bak.
Evet. Tabii.
Bu arada tabii ki dershane, işte öğretmen, okuldaki şey de çok önemli. Yani ama onlar da hep zaten ebeveynden destek istiyorlar muhakkak.
Tabii.
Yani çocuk orada çok iyi bunu beceremeyebilir.
Tabii. Evet.
Hep onlarla da iletişimde olmak.
Doğru.
Ee, yani orada kendi haline bırakmak gerçekten çok kolay olmuyor. Bir de Pomodoro tekniği çok işe yarıyor.
Evet. Evet.
Hani otuz beş, işte kırk, on gibi otuz dakika çalışma, kırk dakika çalışma, arada bir beş on dakika mola şeklinde.
Aynen öyle. Tabii. Ya zaten her çocuğun seviyesi şu an farklı. Bazısı çok zekiyim ve ben hallederim çalışırsam deyip başlangıç aşamasında kalanlar da var şu anda.
Hmm.
Yani o çocuk için yapılacak şeyler daha başka. O çocuğu motivasyonel anlamda ilerletmeniz gerekiyor. Hani hedef belirleyeceksiniz. Bu çalışmama halinden rahatsız olmaya başlayacak. E, size karşı sorumlu hissedecek. Hani hayata karşı sorumlu hissedecek. Farklı yöntemler ve konuşmalar yapılacak.
E, bazı çocuk da çok fazla çalışıyor ama sınav esnasında kendisini gösteremiyor. Bu sefer sınav stratejileri, kaygıyla baş etme, acaba sınavda e, ilk önce matematikten başlıyor, on soru yapıyor, fene zıplıyor, oradan başka yere zıplıyor, bu karmaşayı mı yaşıyor? Dikkat hatası yapıyor, zamanımı yönetemiyor. E, ya da mesela gerçekten eski konularda yapamıyor, yeni nesil sorularda gerçekten yorum yapamayan çocuklar var. Matematikte çok eksikleri, fende eksikleri olup da yapamayanlar da var. Çocuğun seviyesi şu an çok farklı. İstemiyor, yapmıyor, çalışmıyor, yapmıyor diyemeyiz hepsine. O yüzden dershane, rehberlik, okul, öğretmenleri, özel ders öğretmenleri onlardan gelen bütün bilgileri harmanlayarak bu çocuğumun neye ihtiyacı var? Ve bu işi çocuğun sahiplenmesini sağlayan konuşmalar yapmak. Yani kızmak, azarlamak, aşağılamak çocukları hiçbir şekilde motive etmiyor.
Ay yok. Etmez tabii işte yani şeyi göstermek, kazanamazsan hiçbir şey olmazsın.
Evet.
Kazanamazsan bitti, geleceğin bitti gibi konuşmalardan lütfen yani mümkünse
Evet. Tabii eskiden şey derlerdi, şu liseye seni yollarım, mahalle lisesine seni yollarım.
e, aynen öyle. O zaman buraya yollarım. Ne istiyorsun?
Bunlar kesinlikle motive etmiyor çünkü e, eskiden size uygulanan korkutma yöntemleri, hani bizim yaşımızdakilere şu an işe yaramaz.
Aha, bize ne işe yaradı?
Yani evet, biz korkuyla büyüyüp korkutucu şeyden kaçmak için hız kazanmış bir kitle de olabiliriz. Bak ben oldum deriz böyle. Ama şu anki yetiştirdiğiniz çocuklar korkuyla yetişmedi ki.
Tabii.
Ya onlar korku karşısında paralize oluyorlar. Yapamıyorlar, hiç dona kalıyorlar.
Hı.